Bir yanda hayatını adadığı kardeşleri,
Ben okuyamadım, neden? Sen okuyasın diye.
diğer yanda sevdiği kadın.
Anamı hastaneden eve taşıdık dün. Ona açıldım.
Ne dedi?
İbo'nun evleneceği yok. Varsa yoksa kardeşi.
İbrahim Tatlıses'in tüm çabası kardeşinin iyi bir doktor olması için.
Polis! Abi! Niçin? Neden be? Neden be?
Neyini eksik etti abi? Yemedi yedirdi, giymedi giydirdi. Hain evlat, kötü evlat!
Perihan Savaş'ın arzusu mutlu bir yuva.
Seni seven yemin ediyor İbo. Sen dönmeden bu eşikten adım atmayacağım.
Hüzünlü bir hikaye.
Harun kızı Bahar Aygün, Alioğlu İsmet'i eş olarak kabul ediyor musun?
Çile bugün yirmi bir kırk beşte Arabesk Film Kuşağı'nda.